Ezio Auditore da Firenze bin beş yüz yılında bir sabah kendisini Monteriggioni'de Cesare Borgia'nın komutasındaki papalık ordusunun kuşatması altında bulur. Bütün çabalarına rağmen şehir düşer, cennet elması ele geçirilir ve amcası Mario Cesare tarafından katledilir. Kendisi de bir arkebüz mermisiyle yaralanan Ezio, annesi, kız kardeşi ve şehirdeki sivillerle beraber köşkün altındaki bir geçidi kullanarak kaçar. Yıllardır çabalayıp inşa ettiği her şey yanıp kül olmuştur. Floransa'dan kaçarak Roma'ya gelen Ezio, şehri Borgia'ların zulüm ve baskısı altında inlerken bulur. Bir zamanlar dünyanın merkezi olan şehir, bakımsızlıktan harabeye dönmüş, yoksul halk korku içinde yaşamaktadır. Üstelik Fransa'yı yanına alan Cesare Borgia, İtalya'nın tamamını işgal etmeye hazırlanmaktadır. Bütün bu kayıpların kararlılığını söndürmesine izin vermeyen Ezio, yavaş yavaş Roma içerisinde Asasinlerin kontrolünü arttırmaya başlar. İyi bir asasinin tek dostu gölgeler değildir. Bir yandan insanlara yardım edip halkı yanına çekerken, diğer yandan şehirdeki Borgia piyonlarını birer birer ortadan kaldırır, kulelerini ateşe verir. Kardeşlik tarafından satın alınan ve onarılan dükkanlar hem asasinlerin keselerini doldurur hem de Roma vatandaşlarına hizmet sunar. Onarılan su kemerleriyle yoksul Romalılar yeniden temiz suya kavuşurlar. Hırsızlar, fahişeler ve paralı askerlerle arasını iyi tutan Ezio, Roma'nın yeraltını kendilerine müttefik kılar. Şehrin her yanından edinilen dostlarla kardeşlik yavaş yavaş Roma'ya nüfuz etmektedir. Üstelik kardeşliğin birlik gerektirdiğine inanan Ezio, Roma'nın ezilen halkından insanları kardeşliğin saflarına katıp eğitmeye başlar. Borgia'lar için Roma sokakları gitgide daha tehlikeli olmaya başlamaktadır. İlk olarak amcasının katili Cesare'yi hedefine alır. İlk darbeyi vurmak için bir komutanın en hayati can damarını seçer. Cüzdanını. bin beş yüz üç yılında Cesare'nin bütün operasyonlarını finanse eden ve kimliği bilinmeyen bankerin peşine düşer. Bankerin bir tahsildarını öldürerek yerine geçen Ezio, bir kutlama sırasında bankere ulaşır ve adamı katleder. Aynı yıl Cesare'nin Fransız müttefiki Baron Octavian de Valois için harekete geçer. Bir kuşatma sırasında yanındaki paralı askerlerle beraber Fransız askerlerin kılığına girer ve baronu öldürür. Artık gölgeler Borgia adını fısıldamaktadır.
Cesare'nin babasıyla görüşmek üzere Roma'ya geldiği haberini alan Ezio, gizlice Sant'Angelo Kalesi'ne girerek görüşmeyi izler. Böylece hayatını bağışladığı Rodrigo'nun sonuna kendi gözleriyle tanık olma şansı bulur. Ezio'nun babasıyla kardeşlerini elinden alan Rodrigo'nun ölümü kendi oğlunun elinden olur. Cesare'den önce davranarak cennet elmasını ele geçiren Ezio, elmanın gücünü kullanarak Roma'da kalan Borgia etkisinin son kırıntılarını da ortadan kaldırır. Ardından İtalya genelinde Borgia'nın gücünü yok etmek için harekete geçer. Yüzü aşkın çırağı, elinin altındaki paralı askerler, yüksek mevkilerdeki dostları ve avuçlarının içinde cennet elmasıyla Ezio, karşısına çıkan herkesi ve her şeyi silip süpürür. Cennet elması Ezio'ya artık kendisinden ayrılma zamanı geldiğini haber verir. Sonraki kuşaklar elmadan faydalanabilsin diye Ezio onu saklamalıdır. Ezio bu isteğe boyun eğer ve elmayı Kolezyumun altındaki mahzene gizler. Bu arada Cesare papalık askerleri tarafından tutuklanmış ve bir kaçma girişiminden sonra Aragon Kralı ikinci. Ferdinand'a teslim edilmiştir. Cesare'nin hayatta bırakmak için fazla tehlikeli olduğunu bilen Ezio, Niccolo ve Leonardo ile birlikte Cesare'nin izinde Napoli'ye ve oradan da Valencia'ya yol alır. Ancak Cesare adeta kırılması imkansız bir çetin cevizdir. Son anda kendilerini fark edip ortadan kaybolan Cesare'nin peşinden Ezio yine bir dünya yol teperek bin beş yüz yedide Viyana'ya gelir. Cesare'yi şehri kuşatan ordunun başında bulur. Ona ulaşmak için muhafızların, top salvolarının ve kuşatma kulelerinin arasından yolunu açan Ezio sonunda şehir duvarlarında düşmanını bulur. Hiçbir insanın kendisini öldüremeyeceğini söyleyen Cesare için Ezio kararı yazgıya bırakıp Cesare'yi duvardan aşağı atar. Yazgısı ona beklediği kadar nazik davranmaz. İtalya'ya hakim olma arzusu hiçbir sınır tanımayan, bunun için babasını bile elleriyle öldüren Cesare kale duvarından düşerek can verir. Sonraki üç yıl boyunca kardeşliğin araçlarını ve yöntemlerini geliştirmekle meşgul olan Ezio, bin beş yüz on yılında karşısına çıkan bir mektubun ardından Masyaf'ta saklı bir kütüphaneyi bulmak üzere Suriye'ye doğru yola çıkar. Artık elli bir yaşına gelmiş olan Ezio, efsanevi Assassin Altair İbn Lahad'la karşılaşmak için yoldadır. Altair'in kitaplığına girmek için gerekli anahtarların peşinde yolu başka bir başkente düşer. Konstantiniye. Assassinlerin İstanbul'daki lideri Yusuf, Ezio'yu karşılayarak şehirdeki durumun vahametini anlatır. İkinci Bayezid ve oğlu Şehzade Selim arasındaki iç savaştan faydalanan şehirdeki Bizans kalıntıları Templarlarla ittifak kurarak şehri ele geçirmeye çalışmaktadır. Ancak hiç değilse durum Roma'daki kadar vahim değildir. Çünkü şehirdeki Osmanlı muhafızları da Bizanslılara karşı savaş vermektedir.
Galata'daki Assassin karargahını Templar saldırısından savunan Ezio ve Yusuf ardından kaybedilen kapalı çarşı sığınağını Templar'lardan geri alır. Artık ellili yaşlarına gelen Ezio vakit kaybetmeden Roma'da yaptıklarını Konstantiniye'de tekrar yapar. Bir Roma için işe yarayan başka bir Roma için de işe yaramalıdır. Halkın içinden becerikli insanları Assassin saflarına katar. Yıkıntıya dönmüş dükkanları satın alıp onarır ve hizmete açar. Hırsızlar, paralı askerler ve Roman dansçılarla kardeşliğin ilişkilerini geliştirir. Şehrin sığınakları Templar'ların elinden bir bir geri alınır. İmparatorluğun kalbi, Dersaadet, sokak sokak Assassinlerin kontrolüne girmektedir. İstanbul'a kütüphanenin anahtarlarını bulmak için gelen Ezio, Yusuf'tan yardım istediğinde Yusuf onu yol bulmayı kendine iş edinmiş birine götürür. Ünlü haritacı ve Assassin Piri Reis'e. Ayrıca Sofya adında bir kadından da yardım alır. Bu arada padişahın torunu Şehzade Süleyman'ı bir suikast girişiminden kurtaran Ezio ve Süleyman arasında bir dostluk oluşur. Şehzadenin hayatına karşı kurulan komplonun ardındaki kişinin padişahın büyük oğlu ve tahta geçmesi beklenen Şehzade Ahmet olduğunu keşfederler. Ezio, Ahmet'in bir Templar üstadı olduğunu ve Masyaf anahtarlarının peşinde olduğunu öğrenir. Ahmet'in Templar olduğunu öğrendiği Kapadokya'dan İstanbul'a döndüğünde Yusuf'u öldürülmüş ve Sofya'yı Şehzade Ahmet tarafından kaçırılmış bulan Ezio, anahtarları Ahmet'e teslim etmek zorunda kalır. Anahtarlarla beraber Masyaf'a doğru yola çıkan Ahmet'i takip ederek yakalar. İkili yumruklar ve tekmelerle süren kısa bir mücadeleden sonra yaklaşan bir orduyu fark eder. Ordunun başında gelen Şehzade Selim, babasının kendisini varis olarak seçtiğini söyler ve kardeşi Ahmet'i boğarak öldürür. Oğlu Süleyman'ın olumlu sözleri nedeniyle Ezio'nun canını bağışlayan Selim, ona Konstantiniye'den uzak kalmasını salık verir. Sofya ile beraber Masyaf'a gidip Altair'in kütüphanesine giren Ezio, boş bir mahzenle karşılaşır. Mahzende sadece bir cennet elması, Assassin kaftanı içerisinde Altair'in iskeleti ve kucağındaki disk vardır. Ezio, kendisine yüzyıllar öncesinden gelen bir mesajı kendisinden yüzyıllar sonraki birine iletir. Desmond Miles'a. Bütün bu mücadeleyi anlamadığı bir mesajı tanımadığı birine iletmek için vermiştir. İlettiği mesajın bütün insanlığı kurtardığını hiç bilemeyecektir Ezio. Artık görevi bitmiştir. Gizli bıçaklarını çıkarır atar ve Assassin hayatını geride bırakır. bin beş yüz on ikide elli üç yaşındaki Ezio, Venedik'te Sofya ile evlenir. Toskana kırsalında bir köşke yerleşirler. İki çocukları olur. Ezio bir yandan bağ yetiştirirken diğer yandan hatıratını yazar. bin beş yüz on dokuzda Fransa'ya giderek ölüm yatağındaki eski dostu Leonardo'yu son kez ziyaret eder.
Floransa'da doğan, büyüyen ve dünyaya dolaşan Ezio'nun ölümü yine Floransa'da olur. Ezio altmış beş yaşında Floransa'nın ortasındaki bir bankta karısı ve kızını seyrederken yaşama gözlerini kapar. Ancak bu kardeşlik ne onunla başlamıştır ne de onunla bitecektir. Ezio yorgun düşen kardeşliği dizlerinin üzerinden kaldırmış, onu hiç olmadığı kadar güçlü bir duruma getirmiştir. Onu takip edenler dünyanın her yanında kardeşliğin sancağını dikmiş, direnişin ateşini yakmıştır. Bu Ezio'nun mirasıdır. Kendi ateşi yıllar içinde kıvılcımdan korlara dönüşürken, kardeşliğin ateşi onun ellerinde küllerinden doğmuş, eskisinden daha parlak yanmaya başlamıştır. Bu onun ateşidir. Bedeni yorgun düşse de ruhunu hiç kaybetmeyen, ateşi hiç sönmeyen bir çocuğun. Ezio Auditore da Firenze'nin.